Makine 580'lere göndermeden önce bu plakalarımızın yüzeyini silip bağlama deliklerini, yani tezgahı hazır hale getirmeye burada başlıyoruz.
Dedim ki saksıda görmeyeceksin artık, tarlada göreceksin.
Buradan arkaya doğru.
Hadi bakalım. Öyle mi? Maşallah. Hadi bakalım. Hayırlı olsun.
Bunları burada imal ediyoruz. Daha sonra bunların birleştirme işlemleri yapıyoruz. Bundan sonra da TUSAŞ'ta birleştiriliyor polimer. Ondan sonra burası preset atölyemiz. Tüm tezgahların üzerinde kullanılan kesici takımların tutucularla birleştirildiği, onların balans ölçümlerinin yapıldığı, bakın yine ön hazırlık amaçlı arkaların ve tutucuların temizlik işlemlerinin yapıldığı, bu şekilde de tesviye alanımız var.
Ülkemiz ve savunma sanayi için çok önemli bir tesis olan TUSAŞ Havacılık Yapısalları Üretim Tesisi açılış töreni vesilesiyle sizlerle bir arada bulunmaktan duyduğum memnuniyeti ifade ederken hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyor ve hoş geldiniz diyorum. Bir ülkenin ilerleyişindeki en büyük gösterge sanayi ve teknolojidir. Bu dünyanın ekonomik olarak önde gelen ülkelerine baktığımızda sanayi ve teknoloji alanında ileride olduklarını gözlemlemekteyiz. İşte bu yüzden gelişmiş ve dünyada söz sahibi bir ülke olmak istiyorsak bu alanda hep beraber elimizi taşın altına koymak zorundayız. Savunma sanayi ileri teknolojinin ve sanayinin lokomotifi konumundadır. Bu alanda yapacağımız her çalışma ve ekosistemimizde elde edeceğimiz derinlik bizi daha da ileriye taşıyacaktır. Türk savunma sanayinin dışa bağımlılığını bitirme hedefi iyi bir noktaya gelmiş olup ülkemiz artık teknoloji ithal eden değil, teknoloji ihraç eden bir ülke konumuna doğru emin adımlarla yürümeye devam etmektedir.
İleri teknolojiye sahip savunma ürünlerinin inovasyon odaklı diğer sektörlere öncülük etmesine katkıda bulunması inancıyla kamu, üniversite ve özel sektör olarak hep birlikte gerçekleştireceğimiz çalışmalar sayesinde daha ileri seviyeye ulaştırılması ancak mümkün olabilecektir. Bugün açılışını yaptığımız tesisimizde TUSAŞ'ın birçok programa destek vermek üzere mühendislik faaliyetleri ve teknolojik araştırmalar gerçekleştirilecek, öncelikli olarak havacılık yapısalları geliştirmesi alanında çalışmalar yürütülecektir. Türk savunma sanayi ekosistemi asrın felaketinin ilk anından itibaren gerek gönüllü insan gücü, gerek teknik donanım, gerekse yatırımları ile milletimizin hizmetinde olmuştur. 6 Şubat 2023'te yaşanan iki büyük yıkıcı depremin ardından Türk savunma sanayimiz tarafından geliştirilen insansız hava araçları, uydu sistemleri, farklı tip ve özelliklerde kameralar, radar sistemleri, jeneratörler ve haberleşme sistemleri gibi pek çok yerli ve milli teknolojik ürün ve sistem afetin başarıyla yönetilmesinde rol almıştır. Yapılan arama ve kurtarma faaliyetleri savunma sanayimizin imkan ve kabiliyetlerinin topyekün olarak milli kapasiteye katmış olduğu değeri bizlere bir kez daha bu anlamda ispatlamıştır. Başkanlığımız tarafından Tek Yürek Türkiye kampanyası çerçevesinde taahhüt edilen yardımların kapsamı AFAD ile imzalanan deprem bölgesine yapılacak yardımlar hakkında işbirliği protokolü ile belirlenmiş olup, savunma sanayi firmalarımız tarafından bölgeye yardım amacıyla geçici ve kalıcı yerleşim bölgeleri inşa edilmesi için 600 milyon TL, iskan ve istihdam faaliyetleri için de 3 milyon TL tutarında kaynak tefrik edilmiştir. Savunma Sanayi Başkanlığımızın deprem yardımları kapsamında yürütülen ilk proje olan Kahramanmaraş Expo SSB Konteyner Kent Projesi 15 Nisan 2023 tarihinde tamamlanmış ve AFAD'a teslim edilmiştir. Proje kapsamında 600 adet yaşam konteyneri ve sosyal donatılar inşa edilmiştir. Ayrıca yönetim, sağlık ocağı, sosyal merkez ve psikososyal destek faaliyetleri için de ilave bir prefabrik yapı inşa edilerek teslim edilmiştir. İlaveten yine başkanlığımız tarafından Nurhak İlçe Jandarma Komutanlığı Hizmet Binası olarak kullanılmak üzere prefabrik yapı 15 Temmuz 2023 tarihinde teslim edilmiştir.
İlaveten Baykar firmamız tarafından il merkezinde 520 yaşam konteyneri ve sosyal donatılardan oluşan bir konteyner kent inşa edilmiş ve 29 Mart 2023 tarihinde teslim edilmiştir. Yine Baykar firmamız tarafından Kurtlar bölgesinde 306 dairelik kalıcı konutun inşasına da devam edilmektedir. Değerli misafirler, TUSAŞ firmamız tarafından organize edilen ve bugün açılışı yapılacak olan havacılık yapısalları üretim tesisinde uçak, İHA ve helikopter parçaları üretilecektir. Buradaki tesisimize ilaveten ikinci aşamada havaalanı bitişiğinde daha büyük bir üretim tesisi kurmayı ve bu tesisi ise 4 yıl içinde tamamlamayı hedefliyoruz. TUSAŞ Kahramankazan tesislerinde ortalama 4 ay eğitim alan depremzede vatandaşlarımız göreve başladılar. Yıl sonu itibariyle tesisimizdeki istihdam sayısının 50'ye ulaşmasını planlıyoruz. Tesisimiz tam kapasiteye ulaştığında ise 120 personelin istihdamını öngörüyoruz. Yıllara sari yapılacak tüm yatırımların neticesinde tam kapasitede istihdam sayısı 1100 kişi olacak. Yine TUSAŞ firmamız tarafından ilimizde havacılık yapısalları Meslek Yüksekokulu kurulacaktır. Meslek Yüksekokulumuz için il merkezinde arazi tahsisi yapılmış, üniversitemiz ile protokol imzalanmış ve Airbus firması ile işbirliği için görüşmeler ve projelendirme çalışmaları devam etmektedir. 11 ilimizi etkileyen deprem felaketinin oluşturduğu hasarın bir nebzede olsun giderilmesi amacıyla Savunma Sanayi Başkanlığımız koordinesinde yürütülen tüm çalışma ve faaliyetlerin Kahramanmaraş ilimiz özelinde toplam yatırım tutarı 6 milyar TL'nin üzerinde olacaktır. Bu vesileyle bugün burada açılışını yapmakta olduğumuz TUSAŞ Havacılık Yapısalları Üretim Tesisimizin ülkemiz havacılık sanayinin tarihi açısından bir mihenk taşı olduğunu düşünüyor ve hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya Ya Rabbena şu bayrağımızın renginin şehitlerimizin kanıyla sulanan şu bayrağımızı onlara minnet duygusuyla her daim yeryüzünde ve gök kubbede her bir uçağımızın kuyruğunda Ya Rabbi eksik eyleme.
Tesisimizin açılışını yapıyoruz efendim.